Selamlar dostlar, ben Ali Osman. Star Teknoloji'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölüm şunları yapmıştık hatırlarsanız. Oh, kamp ateşin yerini de değiştirmedim. Otomatik pişirme makinemiz vardı diyeyim. Dur. Şu su çarklarına iki tane daha ekledim. Şöyle göstereyim. Totalde 3 oldu. Bize enerji lazım olacak. Fakat bu bölüm öncelikle şuraya şöyle bir yer yaptım. Biraz taş kazdım. Burayı hazırladım. Diyorum ki ben öncelikle bir ağaç farmımıza girelim. Bu arada bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Teşekkürler. Hadi videoya devam edelim. Evet. Öncelikle bize toprak lazım olacak bol bol. Ben bir stek çakıl yaptım. Demir kazma yaptım. Şurada biraz taş kazıldım. Taş kazdım. Şuradan bir tane yanlışlıkla hammer yaptım. <laughs> Kürek yapmak istiyorum ilk olarak. Şöyle bir, şöyle iki. Bize bol bol odun lazım olacak çünkü o belli. Şuradan biraz toprak toplayayım, ondan sonra devam edelim. Tamam dostlar. 20 tane toprak topladım. Şimdi çakılla toprağı birleştirdiğimiz zaman şöyle bize iri taneli toprak verir. Bunları da buraları biliyorsunuzdur da ben gene de söylemek istiyorum. Yani anlatmak istiyorum diyeyim. Şöyle dizip çapaladığımız zaman normal toprağa çevirebiliriz rahat bir şekilde. Aynen böyle, evet. Gördüğünüz gibi normal toprağa döndü iri taneli topraktan. Bu sayede elimizdeki çakıllar bitene kadar sınırsız toprak elde edebileceğiz. Şurayı bir çapalayayım. Ve bitti. Topraklarımızı alalım. Yanlışlıkla bir iki tanesini tarlaya çevirdim. Bir ara tarla da yaparız. 40 tane toprağımız var. Şöyle 20-20 bölüyorum. Bunu da 20-20 dedik mi? 4 tane çakalımız mı kaldı? Neyse. Önemli değil. Şunları komple bir toprak yapayım. Ondan sonra devam edelim biz. Tamamdır dostlar. Topraklarımız hazır. Ben niye koşamıyorum diyorum. Yemeğim bitmiş çünkü. O kadar kazarsan yemeğin biter tabi.
Şimdi dostlar bu alanın yeterli olacağını düşünüyorum ben. O yüzden böyle bir yer yaptım. Biraz durabilir ama hiç sorun değil. Şuraları ben toprağa çevirmek istiyorum. Acaba şey mi yapsaydım? Üstte mi yapsaydım? Neyse ya, boş ver. Şurayı hızlıca ben toprak yapayım. Tamamdır dostlar. Ufak bir alan belirledim. Şöyle. Umarım yeter. Yetmezse etrafına toprak ekstra eklerim ben. Şuraya yerimizi hazırladım. Hemen hazırlığımıza başlayalım. Şuraya öncelikle bir su çarkı yapmak istiyorum. Küçük kullanacağım. Çok büyük bir güce ihtiyacım yok. Şaftım vesaire var. Şundan bize demir şey lazımmış. Yeni fark hatırladım. 3, 6, 9 tane yapsam yeter. Yani şöyle. Heh. Arkadaşım sen bu 9 tanesini yapa dur. Ben diğerine geçeyim. Gelelim konuşlandırıcıya. Ona da şey gerekiyormuş. Oo. Aa, biz pirinç yapmadık. <laughs> Biz hiç pirinç yapmadık. Doğru. Ben bunu yapamayacağım. Copper dust ve zinc dust. 3 tane brass dust yapıyormuş. Ben bir dur bakayım be. Copper'ım var. Tin, zinc. Ha, zinc'im de var. Çok güzel. Çok iyi yaptık. <laughs> Şeyim nerede benim? O mortar. Ha. Şöyle bir. Aa. Copper dust'ı nasıl yapıyorduk biz? Bir saniye. Ha, üstüne koyacakmışım Allah'ım. Şöyle yap hepsini. Aynı şekilde şunun da hepsini yap. 11 tane. Daha sonra şöyle yapalım. 15 tane brass dust'ımız oldu. Bunu da pişirdiğimiz zaman brass ingot verecek bize. Şuradan hemen otomatik pişiricimizi açalım. Bunları atalım. Pişsin. Sonra da demirlerimizi alalım. Şu 10 taneyi de ben preslemek istiyorum. Güzel. Zinklerimiz hazır. Daha sonrasında ne gerekiyordu bize? Dur, kafam karıştı. <laughs> Şunu yapalım bari diyordum. Heh, cilalı gül kuvarsı. 6, 8 tane redstone.
Şöyle yapayım. Bir tane kuvars. Güzel. Şuraya ben... Aa, ben bunu çoğaltmayı unuttum. Tüh. Neyse. Sağlık olsun. Nasılsa şey gerekecek bize şunun için. 4 tane. 4. Tamam. Bitmedi mi lan daha? Aa, tamam, ver ver. Boş ver. Bunları şeye çevir. Plate'e çevir. Ben şey yapayım mı? Buraları hızlı hızlı halledeyim. Ondan sonra görüşelim. Şundan da bir tane bekleyeceğim. Ondan sonra görüşelim sizle. Hele şükür tamamladım dostlar. Ya bilmiyorum şu an kesmeyle biçmeyle kaçıncı dakikadayız ama şöyle söyleyeyim size, şu anda ben 41. dakikadayım. Yani o derece uğraştım. Bunları ben şuraya girip çıkacağım. Sıkıldım. Bir ona bakıyorum, bir buna bakıyorum. Yapacak hiçbir şey bulamadım. <laughs> Gerçi ben çıkardım buradan ya. Hızlıca hemen şunu ben kurmak istiyorum. Tamam. Şuraya toprak. Şuraya şunu. Sistemi biliyor olmanız lazım. Size de göstermiş olmam lazım daha öncesinde ama gene de bir tur beraber 2, 3 müydü? Dur bir dakika. Bunu da ver. Şuraya bir şaftı koysana bana. Yo, tamam, doğru yaptım. Gel buraya. Bir tur aşağıda olmasını istiyorum çünkü bunun. Ve 1, 2, 3. Hatta 4 mü? 4. Şuralara temizle. Şunları ver. Şuraya test ne tarafa dönüyor? Ona bakmamız lazım.
Bölümesine bana doğru dönüyor. Bunları bir yapıştırsana şöyle ya. Heh. Düzgün görelim değil mi? Evet. Bana doğru dönüyorsa bu tarafına şöyle 1, 2, 3 testereler. Bu tarafına 1, 1. Niye 1? Oh. Şundan yapsana bana ya. Şaka yapıyorsun. Şu 6-9 tane daha lazım. Şunu da hemen hazırlayayım dostlar. Bu da tamam dostlar. Hemen şuraya 1, 2 diyeceğim. Yanlış, şunu yanlış yere koymuşum. Değil. Bunu al. Şuraya koy. Tamam. Sandıkları şöyle üste atıyorum. Şimdi bunların hepsini bir bağlayalım. Şöyle bağla bağla bağla. Galiba tamam, bir bakayım. Evet. Hepsi tamam. Şimdi şuradan nerede benim fidanlarım? Şu 39 taneyi al. Şuralara fidan ekle. Aynı şekilde bunların hepsini değil oğlum. Ver şunu. 2, 3. 1, 2, 3. At şuraya. Ve başlat bakalım. Tahminimce hepsini kesebiliyor olması gerekiyor. Yok. Bir tık daha ileriye almam lazım. Yani gördüğünüz gibi şuraya ulaşmıyor. Yapacağım şey şu olacak. Şunun üçünü kıracağım. Şuraya bir tane daha blok ekleyeceğim. 1, 1, 2, 3. Bakayım. Böyle yapsam. Hepsini yapmış olmam lazım. Şu anda evet, hepsini şu an alıyor içine. O yüzden kafamız rahat. Ağaç farmımız tamamlandı. Şimdi gelelim ikinci işimize. Önce bir uyuyalım.
Tamamdır. Şimdi dostlar, şu elimde gravel var mıydı? Vardı. Bir saniye. Gravel miydi o? Sieve. Şuradan göstereyim size. Şöyle şeye baktığınız zaman, eleme işine baktığınız zaman bunlar normal bir şekilde geçirdiğimizde olanlar. Bir de şurada Waterlogged Sifting diye bir muhabbet var. Kumu, yani çakılı değil de kumu şeyden geçirdiğimiz zaman şu sieve'lerden, bunu da nasıl yapacağız onu da göstereyim size. Alayım. Şuradan iki tanesini. Kuma çevir. Şöyle sieve'imizi suyun içine koyuyoruz. Üstüne kum ekliyoruz. Bu şekilde sulu bir şekilde, tabi her zaman vermiyor bu. Gördüğünüz gibi suda çıkan malzemeleri verme şansı var. Hop, şunu geri alalım. Ben bunu kullanarak şöyle göstereyim size. Bir dakika. Bir iki tane geçirdim ve su yosunu elde ettim. Benim ihtiyacım olan buydu. Bu da neden? Şimdi su yosunu çoğaltmamız gerekiyor. Hop. Ağaç büyüdü. <laughs> Sanırım kesiyor. Evet. Güzel. Şöyle bir bakalım. Güzel odunlar birikmeye başlamış. Bir iyi odun birikmiş. Ve fidan birikmiş. Şimdi su yosunlarını ne yapacağız? Bildiğiniz üzere bizim Create modunda belt dediğimiz mekanik kayış var. Normalde rubber'dan da gidebilirim. Rubber'ın yapılışı nasıl tam bulamadım diyeyim. O yüzden biz bildiğimiz yoldan gideceğiz. Kurutulmuş su yosunu gerekiyor bunun içinde. Tabi bunun içinde su yosunu bizim her türlü çoğaltmamız gerekiyor. Alayım. Atalım. Öncelikle bir envanteri boşaltayım. Envanter boşaltıldı. Şimdi biz şuradan şöyle bir yer yapmak istiyorum. Bu elimdeki odun yetmeyecek tabi. Evet, odun yetmeyecek. Biraz odun çevirelim. Artık ağaç farmımız olduğu için sınırsız odunumuz var. Çalışmaya devam ediyor. Yukarı çıkmadan canım benim bir de bir kovada su alayım ben. Dedim ama kovayı nereye attım ben ya? Heh, burada. Hop.
Hı. 1, 2, 3. Şuradan suyu dökeriz. Dibe in ve tabii bunu ekemeyeceğim değil mi? Bakayım. Aa, ektim lan. İyi. Şimdi gereken bunun büyümesi. Ha, hızlandırabilir miyiz? Yok. <laughs> Şöyle yapabilirim. Kemik tozu. Bildiğiniz gibi şu fidanlarla kemik tozu üretebiliyoruz. Hadi lan. Ha. Çok hızlı olur mu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi daha fidan bitti elimde neredeyse. Ve 3 tane kemik tozu elde edebildim. Ede ede. Yani bu gübre varili işi. Gittim yanlışlıkla bir tane daha koydum. Gübre varili işi gerçekten çok sıkıntılı iş. Tabii ben yukarıya çıkmak için hiçbir şey yapmadım ha. Şöyle hızlıca bir merdiven yapmak istiyorum. 3 tane yetmez. Niye 3 tane yaptım ben? 6 tane. Heh. Tamamdır. Oha, buraya kadar büyümüş bile zaten. Benim bir şey yapmama gerek kalmadı. <laughs> Şuraya bir tane daha ek. 1, 2, 3. Şuradan kır. Benim bir şey yapmama gerek kalmadı o zaman. <laughs> 8 can ölme. 3 can kaldı. 10 tanesini bir pişirelim hızlıca. Pişsin. 3. 6 tane istiyor değil mi? Evet, 12 tane en azından da. Neyse, önemli değil. 3 tane kayış yapabilsem güzel olurdu. Tamamdır dostlar. 10 tane oldu. Aa, dur 2 tane daha dedim. Oğlum bitmiş. Püh. En azından 2 tane kayış yaparım diyordum. Neyse, önemli değil. Gelelim şuna. Mekanik matkap. Yapımı gayet basit. Şu bir tık sesleri kapatayım da en azından rahatlayalım değil mi?
2 tane kayış yaptım. Bize gereken şey ne demiştik? Demir. Bir de göremedim. Galiba bu tarafa attım. Nerede lan? Ha, gözümün önündekini görmüyorum. Mekanik matkap. Bir adet yapamam Allah'ım. Andezit kasamızda. Tamam. Mekanik matkabın güzelliği şuraya koyduğum zaman, tabi bu şekilde değil, ters koyacağım da. Şuradan bize otomatik olarak kırık taş verecek. Daha sonrasında ben bunu olmadı. Otomatik üretim masası mıydı neydi? Creating Crafting Table var ya. Onu arıyorum şu anda ama. Mekanik imalatçı için mekanik imalatçıymış ismi. 3 tane veriyor. Crusher için bize kaç tane lazım? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 tane lazım. Yani 7 tane gerekiyor. Bu 7 tanesi içinde bizim pirinç kasa yapmamız lazım ve bol bol pirince ihtiyacımız olacak. Hayırlı olsun. <laughs> Şöyle bir 31 tane bakırı çevirmek istiyorum ben. Bununla diyeceğim de. Ben mortarımı nereye attım? Üstümde, ondan göremiyorum. Nasıl yapılıyordu bu? Bir tane de zinc dust değil mi? Evet. Kaç tane oldu? 31 tane oldu. Bunları harcıyoruz ama merak etmeyin. Hepsi bize fazlasıyla 10 tane yap. Bundan yapsan şundan. Aa. Hop. 30 tane. Çok güzel. Bu işimizi görecektir bir tur. Hop. Şuraya atalım. Şunu da söndür. Bir uyuyalım, sabah görüşürüz. Bunlar pişmiş olması lazım. Daha pişmemiş. Heh. Güzel. Bunlar pişti. Şimdi bizim kaç tane demiştik? 7 tane demiştik değil mi? Evet. Şuradan 7 tane odun. 6, şu 7.
Şöyle hemen brass ingot'ta vuruyoruz. Hop. Hazır. Hop. Şimdi bize başka ne gerekiyor? Elektron tüp. Bu işi bir tık bozdu. Neden derseniz benim redstone tozum yok. Bunu da dust'la geçirmem lazım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ki 55 tane dust'ım varmış burada. Bunu görmemiştim. Neyse iyi oldu. Hemen şunu hızlıca geçireyim ben geleyim ondan sonra. Geldim dostlar. Maalesef elimizdekiler yeterli değil. Bayağı geçirdim fakat 34 tane redstone tozu elde edebildim. Yani şunu 7 tane bundan yapmak için yeterli olmuyor. O yüzden şimdilik burada bölümü sonlandırıyorum. Yani bugünlük konumuz ağaç farmı. <laughs> Ateş, su, toprak, tahta. Lazım olan şey tahta zaten. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.